Hadi sen teyzene selamlarım bilet yarın görüşürüz. <laughs> Ertan Bey sizi bu halde bırakamam. Hadi gelin dinlenirsiniz biraz. Hem çorba yaparım size. İlaçlarınızı da içersiniz sonra. Çok isterdim Nurgül ama zahmet vermeyeyim şimdi. Olur mu öyle şey? Estağfurullah. Hadi. Peki tamam. Hadi sen geç. Ben arabayı park edip geleyim. Tamam.